Samsunluları temizlik ve güvenilirlik konusunda asla yarı yolda bırakmayan Mega Halı Yıkama, son teknolojik cihazları ile sunduğu hizmetler ve deneyimli ekibiyle garantili yıkama imkanı sunuyor. Samsun'da deneyimli personel, ücretsiz teslimat, hijyenik paketleme ve sunduğu özel hizmetlerle halı, perde, koltuk, yorgan ve yatak yıkamaya farklı bir boyut getiren Mega Halı Yıkama hem hızlı hem de güvenilirliği ile fark yaratıyor. Tekkeköy ilçesinde iki bin on bir yılında Ömer Özçelik tarafından kurulan iki yüz metrekare yıkama, iki yüz metrekare paketleme ve altı yüz metrekare kurutma alanları ile toplam bin metrekarelik üç katlı çalışma kompleksinde Samsunlulara hizmet veren Mega Halı Yıkama ile halıdan stor perdeye, battaniyeden yorgan, koltuk ve yatağa kadar tertemiz bir dünya sunan Mega Halı Yıkama ile sizi çılgına döndüren mum, mürekkep ve sakız lekeleri gibi birçok inatçı lekeye elveda diyebilirsiniz.
Şimdi Samsun Kirazlık'ta Mega Halı Yıkama firmasındayız. Yanımızda Tuğba Hanım var. Şimdi size Mega Halı Yıkama fabrikasının hikayesini anlatmaya başlıyoruz. Merhabalar Tuğba Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. Teşekkür ederim, sağ olun.
Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki ben Tuğba Akalan, e, Mega Halı Yıkama'da Mega Halı Yıkama çalışanıyım. Mega Halı Yıkama on yıldır bu sektörde hizmet vermekte. E, temizlik konusunda e, e, bayanların içi rahat edebilir yani bu konuda.
Biz kadınların korkulu rüyası genelde lekelerdir. Peki bu konuda biz kadınların içini nasıl rahatlatacaksınız?
E, tabii ki şöyle, e, çıkmayan lekeler muhakkak ki oluyor. Biz bunları e, elimizden geldiği kadar en aza indirmeye çalışıyoruz.
Bir de bildiğimiz kadarıyla Orta Karadeniz'in en büyük fabrikası olduğunu duyduk.
Evet, evet, kesinlikle.
Bununla ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ee, şöyle, Orta Karadeniz'in en büyük firmasıyız, en büyük fabrikasıyız. Çünkü e, hem müşteri kapasitemiz hem yıkama tekniğimizle iddialıyız bu konuda yani.
Halılarımız eforme olduğu zaman ya da işte e, istemediğimiz bir lekelerle tekrar karşılaştığımız zaman nasıl bu konuda yardımcı oluyorsunuz?
Tabii. Şöyle, eğer bizden kaynaklı bir deformasyona uğramışsa halı, biz onun arkasındayız. Kesinlikle garantili. Yani müşteriye yeni bir halı alabilecek kadar da onun garantisini veriyoruz.
Çok güzel.
Evet.
Peki halı yıkamanın dışında da birçok hizmetlerinizi biliyoruz.
Tabii, evet.
Bize biraz bahsetmek ister misiniz?
Tabii ki halı yıkama, stor yıkama, koltuk yıkama, battaniye, yorgan, Hepsi mevcut. Yani temizlikle alakalı bütün e, teknikler bizde var. Yani e, Samsun halkı bize rahatlıkla halılarını, yorganlarını, storlarını, koltuklarını içi rahat bir şekilde verebilir.
Peki güzel bir sloganınız olduğunu duydum. Buradan da biraz bahseder misiniz lütfen?
Halılarınızın başına gelen en güzel şey Mega Halı Yıkama. Halılarınızı gönül rahatlığıyla verebilirsiniz Mega Halı'ya. En iyi hizmeti vermeye çalışıyoruz. En temiz hizmeti vermeye çalışıyoruz. En kısa vadede halılarınızı size ulaştırmaya çalışıyoruz. Bizi gönül rahatlığıyla arayabilirsiniz.